Hepinize günaydınlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Beni de soracak olursanız <laughs> vallahi banyodan çıkmıyoruz. Çıkıyorsun banyodan yine aynı. Şöyle bir kendime geldim. Bugün sanki bir tık daha hava, yani düne göre bir tık daha iyi gibi ama her tarafı da açtım şöyle havalansın. Ay, sizler ne yapıyorsunuz? <laughs> Yaramaz bir durum yoktur inşallah kızlar. Şimdi saçlarımı ne süreceğim? Bir de ben size ne göstereceğim. Benim cildimde biliyorsunuz koyu leke problemi var. Bu geçen bir şey değil. Yani çok düzenli bir şekilde kullanmanız gerekiyor ürünleri. Kullanmadığınız zaman hani yine aynı şekilde tekrarlayabiliyor. Şu La Roche'un koyu leke karşıtı yüz yıkama jeli. Harika kızlar, tavsiye ederim. Bu sene gittiğimiz yaz tatilde hiçbir şekilde lekelerim yine aynı ama hiç çoğalma falan olmadı. Bir de ne göstereceğim bir saniye. Bakın koyu leke karşıtı güneş kremi. Bunu da ben düzenli bir şekilde kullanıyorum. Evden çıkayım çıkmayayım bunu kullanıyorum. Yani dışarı çıktığımız zaman değil, evde de kullanmamız gerekiyor. Özellikle böyle problemleriniz varsa, reklam değil. Hani ben size tavsiye ediyorum. Koyu lekesi olan La Roche'un bunu mutlaka alsın. Bir de aynı şekilde bu zaten en çok satılan marka ve en çok tercih edilen. Hani tavsiye ederim size. Her sabah düzenli bir şekilde yüzümü bununla yıkıyorum. Sonra işte güneş kremimi sürüyorum. Çok güzel. Şöyle bir numune gelmişti bana beşli. Tabii ki ben buna Mustafa'nın büyüğünü aldım. Bunu da şimdi yıkadım cildime. Şöyle bunu da sürüyorum, nemlendiriyorum. Benim başka bir kullandığım bir marka var biliyorsunuz onu. Bu da numunelik gerçekten içinde yok. Kullandığım bir... Şöyle sürelim. Saçıma geldi. Aslında benim böyle ürünler alıp artık kırışıklık filan pişman kullanmamız gerekiyor. Onları da alacağım da. Ne zaman? <laughs> Ay bu da var ya o kadar güzel ki cildim var ya böyle of yumuşacık oluyor. Kokusu ki hele harika. No filtre. <laughs> Duşakabini yıkadım. Şimdi konudan konuya atlayayım. Duşakabini banyonun içindeyken hemen yıkadım. Evonox'la. Harika bir kireç çözücü. Harika. Hah. Oh, mis gibi koktu. Şimdi ne süreceğim saçıma? Bunu da ben ilk defa kullandım. Tatile giderken aldım biliyorsun. L'Oreal'in Elseve pürüzsüzleştirici serum. Elektriklenme karşıtı. 230 derece ısıya karşı koruma. Durulanma yok. Elektrik. Ha, orayı boş ver. Şimdi bundan da böyle 1-2 Aysun'dan böyle şeyler pek görülmez. <laughs> Aa, niye böyle oldu? Ha, şöyle yapayım. Bir iki damla aldım. Şöyle. Aslında saç sakızı var. Ondan alacaktık Yelda'yla da. Almadık. Ay, öyle güzel kokuyor. Öyle güzel kokuyor ki şu. Harika. Bakar mısınız saça? Böyle rengini de güzel gösteriyor. Şöyle diplerine değdirmiyoruz. Uç kısımlarına. Mis gibi koktu. <laughs> Bugün de açılışı böyle yapalım. Öyle değil mi? Tabii ki Aysun şimdi ne yapacak? Saçını bağlayacak. Şöyle. Oh, yaptık. Tamam. Hiç açık bırakamam. Şimdi demeyin öyle. Bana böyle yazarlar arada. Saçınızı açık bırakın. Asla. Hele sıcakta asla. Evet. Kremimizi sürdük. Güzel böyle nemlendi. Oh mis koktuk misler gibi. Terlemeye hazır mıyız? Haydi bakalım o zaman. Şimdi burayı hallettim. Burayı halledeceğim. Günümüz güzel geçsin kızlar. Böyle size enerji yolluyorum. Siz de bana <laughs> yollayın. Çok ihtiyacımız var bu sıralar. Hadi bakalım. Çok güzel kokuyor. Hem saça sürdüm hem böyle cildimi nemlendirdim. Harika kokuyor. Tavsiye ederim. Kızlar banyoyu bitirdim. Akladık, bakladık. Ay vallahi yoruldum ama. Dün yapamamıştım. Benim sarı pijama. Vallahi o kadar rahatım ki şu sarı pijamada. <laughs> Bir tane daha bulsam yine alacağım. Rengine gülüyor bizimkiler ama. Böyle kızlar. Şu an burada dursun orada öyle. Şimdi böyle kahvaltıya da hemen bir sucuklu yumurta yapayım dedim. Mustafa şöyle olsun yer misin oğlum?
Kızlar akşam yemeğini de yaptım. Şöyle zeytinyağlı taze fasulye ve tel şehriyeli bulgur pilavı. Ay şu tereyağını şöyle karıştırayım. Her yerine gelsin de. Şöyle kısık ateşte pişsin. Sonra süpürgemin filtresi doldu. Onu temizledim. Bir taraftan su içiyorum. Şöyle. Kızlar. Temizledim. Suyun altında yıkadım onu. Diğer aparatını yıkamadım. Elif yıkama dedim. Sonra lavaboları yıkadım. 24 saat o filtre kuruyacakmış. Birazcık buraları sildim. Biraz açsam mı ki bu camı?
Aç aç.
Şöyle. İyi mi?
Hı hı.
Kurum yağarsa yine kapatırım da.
Hava geliyor şu an.
Geldi değil mi?
Hı hı.
Gelsin gelsin. Yine akşama bir balkona yıkarım. Çiçekleri de böyle sık sık su falan döküyorum. Ay. Mustafa da vallahi <laughs> üstünde mi üstünde hiçbir şey yok. Çocuğum bir şortla dolaşıyor. Öyle. Dışarı çıktı, ders çalışmaya geldi. Buranın da camını açtım. Yerleri de sildim. Tabii süpüremediğim için. Güzelce sildim kızlar her tarafını. Dün akşam bayağı şu camların önü falan, neyse kurum olsun. Ormanlarımız yanmasın da razıyız silmeye, temizlemeye. Hiç problem değil. Öyle. Çocuğumun ders kitapları. Allah'ım böyle Rabbim evlatlarımıza zihin açıklığı versin kızlar. Bendeki durumlar böyle işte. Yemeğimizi de hallettim. Suyumu alıyorum. Şuraya oturuyorum. Kızlar, benim mekan burası. Şunu da alayım. Of, listeme bakayım hem. Fasulyenin altını kapatayım. Mustafa bana bulguru unutturma, tamam mı? Selamun aleyküm arkadaşlarım. Epey bir böyle evde işlendim. Çekmedim. Benim işim zaten bitmez. Her gün işimi gücümü yapıyorum. Yapmasam da kızlar vallahi böyle kendimi de iyi hissetmiyorum. Böyle yapınca mutlu olanlardanım ben. Mikail de böyle bir şeyler aldı. Biz yine mekanımız demeyeyim. Oraya zaten geçen yazda bir kere mi gittik, iki kere mi ne gittik? Hani şu dereye gidiyoruz ya, kaç gündür şöyle ağzımda dere dere ayaklarımızı sokacağız. Kız benim ayaklarım yanıyor. Vallahi yanıyor. Ayaklarım acayip derecede. Kaç kere ayaklarımı yıkıyorum biliyor musunuz? Ay vallahi ne oluyor bana bilmiyorum. Öyle. Ne oluyor bana Mikail?
Yaşlanıyor galiba. <laughs>
Ben bu adamı var ya. <laughs> Sana bir daha telefonu çevirmeyeceğim. Öyle kızlar, evden nasıl çıktığımı bilmiyorum. Eşortman bunu giydim. Saçımı bile taramadım. Bakın. Yemin ederim. Ve şu an gidiyoruz. İnşallah kalabalık değildir. İnşallah kalabalık değilse otururuz. Hava kararmaya yakında kalkarız. Orana Kültür Park. Ben dedim bu akşam <laughs> eve meve gitmem. Yaklaştık mı?
Sayılır.
Artık su da doldurmuyoruz eskisi gibi. Neden?
Vakit yok ya.
Ay hadi bakalım kızlar. Orada görüşürüz. Geldik ama su kalmamış, biliyorsunuz burayı.
Soğan doğramadım.
Yok, doğramadı.
Bu doğru söylüyor.
Şöyle. Hı? Bakın oradaki adam da altın arıyor. <laughs> Vallahi su kalmamış. Ormanlık alanlar tamamen kapatılmış. Biz gittik. Zaten hani masayı kurduk, oturduk. Yani yemeğimizi de yemedik. Hemen kalktık. Yasak kızlar, ormanlık alanlarda oturmak yasak. Oraya bir muhtar geldi. Hani herkese söyledi. Şimdi biz Kültür Park'a gidiyoruz. Kültür Park'ta artık oturacağız. Bu yoldan ilk defa geçiyorum herhalde. Çok güzel ya.
Efendim oğlum. Efendim. İyi, Kültür Park'a geçiyoruz.
O kadar kötü bir ışık var ki burada. Neyse kızlar. Parka geldik. Şöyle oturduk. Çayımızı içtik. Bu arada ışık <laughs> gerçekten çok kötü. Sonra çocuklar geldi. Mustafa, Emre, Ayşe, Ayşenur. Onlar da yürüyüş yapıyormuş. Onlar zaten çok azıcık oturdu. Sonra Mikail bir görev çıktı. Gitti, geldi. Ben parkta. Şu an saat 11'i geçiyor. Ama geldiğimizde burada inanılmaz derecede nem fazlaydı. O kadar kötüydü ki. Vallahi şu an eve gideceğim ve kendimi duşa atacağım. Sabah, akşam, öğlen hep duştayız zaten. Sıcaklarda vallahi mahvoluyoruz. Şimdi eve giderken de dondurma alırsın değil mi bana?
Yok.
Neden?
Bugün dondurma yasak, yemek yasak.
Almam bir tane.
Yok yok.
Mikail, lord'dan al.
Hayır hayır hayır. Dondurmak yok.
Şşt, gözlerim içine bak.
Direkt eve gidiyoruz.
Az gözlerim içine bak.
Yasak yasak.
O alır bana kıyamaz.
Vallahi kıydım bile. <laughs>
Kıyma bana.
Ya sen de yiyorsun yiyorsun diyet ya. Nasıl iş bu ya?
Hayatım tatil, köy derken sapıttık yani. Yemeyem, öleyem, ölem mi?
Sapıtmayacaksın hayatım.
Sen niye yedin o zaman?
Bak ben kilo verdim. Farkındaysın.
Kaç kilo verdin?
4 kilo.
Nasıl verdin? Hiç de öyle değilsin.
Diyet yaptım. Diyet yaptım.
Geç bunları, geçeyim sana. Ver. Hadi bakalım.
Bu sandalye de Emre'nin. Bizim yeni sandalyeyi aldı. Bizi eskisini kakalamış. Emre sana duyurulur.
<laughs> Bir de ben sinek şeyimiz vardı. O nerede onu bulamıyorum ya. Arabada olmasın sinek sıkmak için, böyle sinekleri def etmek için. Vücuda sıkılıyor sinek, kene.
Ben onu hiç görmedim ya.
Allah Allah, sordum gruptan da hanginizde, ikisi de bizde yok dediler.
<laughs> Üstüne çöktüler.
Yarın diyet listem geliyor. Neyse kabaklarım var, maydanozum, dereotum var. Patlıcanım var. Fasulye var. Dolma biber var. Var da var. <laughs> Biber var, domates var. Kabaksız düşünemiyorum. Kabağı çok özledim. Kabak ve Aysun. Biz bir bütünüz artık. Değil mi? Sen de kabağı çok seviyorsun.
Aa kabak. Kabaktan vazgeçemem, hiç yemem.
Niye ben kabaktan börek yapıyordum?
Ben yemiyordum ama.
Yarın tıraş olur musun canım?
O yüzden şurayı silsene ya.
Ver. Ver ben onu alayım. Sen sil. Görüyorsunuz kızlar. Her işi Mikail yapıyor. Onu getiremem canım. Çünkü elim ağırlık yapıyor. Belim ağrıyor. Mikail de arabasını değiştirecekmiş. Mişmiş.
İnşallah.
Tabii inşallah. Daha tabii ki zaman var birazcık. Düşünüyor bir şeyler. Benim suskun, konuşkan olmayan adamım. Durdum durdum. Bu saatte çenem açıldı. Dondurma alacağız. Alacaksın değil mi bak? Vallahi lan ne olur bit der. Bir top. Ben sana ısmarlayayım. Ha?
Ha sen mi ısmarlayacaksın?
Ha?
Tamam.
Ama kartımı evde unutmuşum. Aa, kartım evde. Ay iyi oturduk. İyi serinledik. Çok iyi geldi kızlar. Ne kadar dombulum. Dombul dombul. Dombul Aysun. Ay düşmesin de şöyle dursun. Düşerse de artık yapacak bir şey yok. Geç bunları. Ay kızlar.
Çok kalabalıktı. Şu an tenhalaştı. Çocuklar da bir geldiler, oturdular. Sonradan tekrar geleceğiz dediler. Gelmediler. Lan Mikail, ne taşıdın ya bu yaz?
Ya.
Vallahi taşımaktan kilo verdi. Ha?
Galiba.
Kesinlikle. Siz var ya bunu plaja giderken göreceksiniz. <laughs> Evet, getir götür işi.
Getir götür, getir götür.
Erkeklerin geneli getir götür. Sağ olsun. Kapımı da açaydın iyiydi. Ha? Çok takılıyorum.
Ben
Bir şey yok. Diyorum ki kapımı açsaydın diyorum.
niye sen açamıyor musun?
Ha?
Sen açamıyor musun?
Ben bir prensesim ya, açsana ne var?
Ben de prensim ama.
Ben prenses. <laughs> Takılıyorum kızlar, şaka yapıyorum ya. Laflarımdan zaten yanlış anlamazsınız siz. Biliyorum sizi. Ne yapayım? Nasıl vakit geçireceğiz? Espri de mi yapmayalım? Yani düz mantık video çekmektense bence böyle doğal video çekmek daha güzel.
Diyorsun.
Sen demiyor musun doğal çek, doğal çek, doğal çek.
Evet.
Vallahi doğal çektim gitti. Şimdi dondurmacıda görüşürüz. Yarın diyetim var lütfen. Tamam mı?
Valla ben yemeyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Ama bir top değil mi?
Yok. Bitterle limon. Emniyet kemerini takayım. Hadi görüşürüz.
Ne istiyorsun?
Bitter. Bir de vişne ya da limon. Vişne varsa vişne olsun. O zaman videomuzu kapatalım kızlar. Çok fazla bir içerik üretemiyorum. <laughs> Evin içinde. <laughs> Ay vallahi dışarı çıktığımız zaman da anca bir kendimize geliyoruz. Sizleri seviyorum. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızda. Ay niye ben böyle bir şey yaptım, bir heyecan yaptım. Hadi bakalım, kendinize çok dikkat edin. Ben dondurmamı yiyeyim. Teşekkür ederim kocam. Kesene bereket. Allah daha çok versin.
Afiyet olsun.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz.